Dedi 60-65 yılları.
Ha buyur Zeki abi. Ben bir şey soracağım, pardon sen söyleyeceğini unutma da tespitlerimize göre 1960 yılında Pelte'de ilkokul mezunu bile yok.
Yok.
Değil mi?
İlkokul mezunu da okul da yok, açılmamış.
O çok acı işte.
O zaman hatla bak, bizim devre o zaman içerisinde Çeto'yu, Hafizci'nin Ali'yi, Yüksel'i,
He. Evet. Ha bunlar lazım işte bize. Evet.
bunlar okula almadılar.
Niye?
Bunlar delikanlıdı, Orhan'ı.
Öyle mi?
Tabii.
Hangi okul almadılar?
Bu köylü ilk zaten o zaman geldi, bu Katı Mehmet muhtardı. Geldiler, kayıt yaptılar.
Evet. He.
Yani Çeto, Yüksel, Hafizci'nin Ali, yani bizden bir büyükler, Orhan.
Öyle mi?
Bunlar okula gelmediler.
Zaten o amcam falan onlar zaten daha yok.
Ya onlar değil, onlar işte bizden biraz yukarı olan en büyüğümüz bizim Recep'ten şeydi, Necmettin.
Anladım. Necmettin, evet.
Necmettin'den Recep benden bir iki yaş büyüktür. İşte ondan aşağılar okula gittik.
Evet.
Hatta Suna'dan Sultan okulu bitirmeden evlendiler.
He. Öyle mi?
Tabii.
Peki yani o tarihte hiç ilkokul mezunu bile yok köyde.
Yok, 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 yok.
Hayret bir şey.
Hiç o tarihte bir eski yazı yok.
Büyük eksiklik değil mi bu?
Tabii eski yazı, yeni yazı okuyup okumayan işte bilmiyorum kim var kim yok. Fakat eski yazı o zamanki şeyleri Osman Efendi'den bu Celal Hoca okurdu.
Yok işte yok.
O zaman sene Hacı Azim Müdür'üne 62'de Kadistro geldi bizim köye.
Ne Hacı Muhittin, Hacı Muhittin. 62'de gelmiş değil mi?
62'de geldi he. 62'de geldiği zaman o eski tapuları mesela senin elinde tapun var götürsün o efendiye değilsin ki Osman Efendi'ye bu bak bu tapular nerenin tapuları.
Evet. Vay be.
Mesela senin elinde tapun var, Kadistro başka bir yere yazmalı.
Eski tapular mı?
Eski tapular Osmanlı.
Koçanlar ha.
Tabii. He.
Şimdi sen o anlatacağın konuya geç Zeki abi. Şey, diyordu ya Hacı Muhittin.
Şimdi Hacı Mehdi'nin bir tayı var alıştırı.
He.
Ömer Efendi'nin, Hacı Mehdi'nin değil.
Hı.
Ömer Efendi'nin Hacı Mehdi'nin zaten bir atı vardı, dik gönderdi. Bu Ömer Efendi beni taya bindiri, çeki, mesela diyelim bu çayının yanlarına getiri, oradan sonra sali, tayı alıştıra diye.
He.
Ben şehre gitmişim, bunun abisi işte Çeto'ya demiş ki Mustafa sen ata binebilir misin? Demiş deveye bile binerim. <laughs> He.
<laughs>
Getiri buraya, bu çayırın buraya getir, atı sali diye hadi git. Ya nasıl at şetmek istiyse Mustafa gemi çeki, çektikçe at ayağının üzerine kalkıyor, yallah lan üzerine düşüyor.
He, şahlanı. Allah Allah.
Ayağı şişti o zaman ha, epeyce çekti.
He, he.
Öyle bir olay oldu yani o zaman.
Öyle bir olay oldu.
O zaman gençlerin içerisinde yani benden şey Necmettin bilirdik.
O da binerdi yani.
Ha, Necmettin'in de vardı, bizim de vardı. Hatta Necmettin'i o zaman atlarda bir hastalık oldu. Eşvan'a yolladılar onların, onun da enişteleri vardı o Eşvan'ın adasında. O zaman tabii Eşvan eski Eşvan Macirler dönemi at çok.
Evet. Evet.
Ne da yolladılar, ahırı kurtaramadılar. Bir tane onların da öldü orada.
He.
Ha.
Bizim köyün arazisi de Zeki abi 7900 dönümmüş.
Doğrudur. Ha.
Toplam 7900. Bizim köy olarak komşularımıza Cip, Erzurum, değil mi? Avculu, Arpavut, Boyraz, o kadar.
Evet, evet, evet. O kadar.
Başka köy komşumuz yok.
Yok.
49.
Ben Beşik'te arazimiz yok herhalde.
Ne? Yok, Beşik bize sınır değil. Boyraz kesidi.
Çötel de değil herhalde.
Çötel de bize sınır değil.
He, komşular bunlar ya.
Avculu. Avculu'nun da bu çıldırmalar dedik ya. Avcunun arası orada var. Evet. Aslında Avculu'nun değil orası Erzurgün.
He.
Erzurgün fakat sonra satıldı, Avculular aldı. Yani Avculu da aslında bize sınır değil.
He.
Erzurum'la Arput kesidi.
Evet.
Bu aşağı yolun alt tarafı, sen bu yoldan hiç gitmişsin mi Avculu'ya? Bu yolun alt tarafı Erzurum'undu, üst tarafı Arput'undu.
He.
He, sonra da şimdi Avculular aldı, ayrı bir olay.
Şimdi avcıların oldu.
Ha, şimdi Arput bize sınır, Boyraz bize sınır, Cip, Erzurum.
Evet.
Ha.
Evet. Peki Zeki abi, o döneme ait daha ziyade böyle yani insan yaşamını şey yapan bir hatıran, bir anını anlatmam.
Vallahi ya kardeş, yaşamak o zaman işte biz kalktık. Köyde böyle çay may herhangi bir şey yok. Bu çay may dergin sana 70'li yıllardan 69 yıllardan sonra başladı. Ondan evvel ahura yenerdik sabahtan. Tabii evde ne kadar adam varsa.
Evet.
Ha, karılar koyunları sağar.
Öyle mi? Ha.
Erkekler işte malları yemler. Mesela gençler zibili dışarı sepetlerden sırtımıza alır tökerdik.
He. Sepet de vardı tabii.
Ondan sonra yukarı çıkardık ya çökelik ya çorba.
Hmm.
Kahvaltıyı yapardık. Herkes işine giderdi. Öyle.
Çay yoktu yani.
Yok, çay yoktu. Çay yoktu.
Hı.
Kahve vardı. Ayran vardı. Bir misafir geldiği zaman kahve verirlerdi. Yani yabancı mesela seçim zamanları bir milletvekili neyi gelir hani.
Anladım.
Ha, ben çayı yani inan et ki ben ilk olarak bu Necmigil'in dedeleri Amerika'dan geldikten sonra gördük desek inan.
Doğrudur.
Ha, yani ben kendi evimde ha, tabii radyo işte Necmi'nin dedesi getirdi.
Zaten o tarihte radyo yok, bir şey yok, buzdolabı falan. Evet.
Ondan sonra devlet muhtarlara verdi. Yüksel'in babası muhtardı. Yani bu şekilde böyle bir hayat vardı. O <laughs> radyo işte Necmi büyükler dağılı
Tarihe geçti de ya o. Ha.
gidirik o Necmigil'de halı da görmemiştik.
He.
Necmi'nin o odaya seriliydi, o halının üzerinde böyle debelenirdik. Görmemiştik.
Traktör de mi yoktu o tarihte?
Yok, traktör Ahmet Efendi'nin bir tane vardı Zetor.
Ağagil'in tek lambalı herhalde.
Tek lambalı, onda çalıştığını görmedik.
Gaz yağı da mı He.
Doğru doğru çalıştı. Onlar ne de çalıştığını bilmiyorum.
Ya devletin bir yardımı yoktu.
Yok.
Devlet de mi fakirdi o zaman?
Yok, bu sene 66'da bu Demirel iktidarında traktör verdi.
He.
Hiç para almadan. Sene 66'da.
Öyle mi?
Tabi. O zaman traktör çoğaldı. Ondan evveli Boyraz'da Neşet Bey'de vardı. Arput'ta Faikgil'de, Tahir Efendigil'de vardı. Avcul'da Tifo Beygil'de vardı.
Tek tütü yani öyle.
Erzurum'da hiç yoktu. Cip'te Şevketgil'de vardı.
He.
Çorçuk'ta hiç yoktu. Beşik'te bilmiyorum. Arındık'ta Suriye Bey'de vardı. Nekerek'te Körağali'de vardı.
Bu şey ekim biçme makinesi ne hangi yılda acaba oldu? Daha ekimde.
O biz kalktık atlardan derilerdi. Bu macirler geldikten sonra yani ben çocuktum mesela belki bize de hatırlar.
He.
Arpotlar atlardan, öküzlerden bu arpot yasında derilerdi. Bizim köyler gezdi.
Makineden de, makineye atla çekilerdi.
Makineden. Atla çekilerdi. Öküz koşulardı, atla çekilerdi.
Ha. Ha, bunu ilk defa duydum.
He, şeyde ondan sonra bu Necmi'nin de yani atlardan, katırlardan Necmi'de de vardı. Motorlar olmadan evvel he.
Öyle mi?
Tabii bunların dedeleri Amerika'dan para yolladı.
He.
Zenginlerdi de köylüye göre.
Evet.
Attan, katırları falan vardı onlar koşulardı iki sıra.
Evet.
Bir tane atlar önde, öküzler arkada.
Evet. Peki Zeki abi o tarihte gençler arasında hangi oyunlar vardı? Ya bu çakma
Çakmak adım vardı, aradan geç vardı, miselle vardı, aşık vardı,
miselle. He.
Öyledir vardı.
ölü diri vardı. He.
Ha, kumda basmaca falan o mu? Aynı mı?
Böyle dokuzdaş diye bir oyun vardı, oynarlardı.
He.
Başka?
3 taş, 9 taş.
He.
Evet.
Başka bir şey yoktu.
Peki Zeki abi teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın.
Hayırlı olsun elimizden geldi.
Bize katkıda bulundun. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun diye.